Ay ışığına dokunan kirpi. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde minik kahverengi bir kirpi yaşarmış. Adı Miko'ymuş. Miko gündüzleri yuvasından çıkmaz, geceleri ise ay ışığı altında dolaşırmış. Ama Miko'nun bir hayali varmış. Ay'a dokunmak. Her gece yuvasının önüne oturur, başını gökyüzüne kaldırır, pırıl pırıl parlayan aya bakar. "Bir gün sana dokunacağım," dermiş. Bir gece ormanın en yaşlı ağacı olan Meşe ona seslenmiş. "Neden aya dokunmak istiyorsun, Miko?" Miko cevaplamış: "Çünkü ay çok güzel. Onu hissetmek istiyorum." Meşe hafifçe gülümsemiş. "O zaman tırman bana." Miko önce korkmuş, dikenleri dallara takılmasın diye yavaş yavaş tırmanmış. Çıkmış, çıkmış, en tepeye ulaşmış. Tam o anda ay dalların arasından tüm parlaklığıyla görünmüş. O kadar yakına gelmiş ki Miko patisini uzatıp ay ışığına dokunmuş. Ay Miko'ya gülümsemiş ve fısıldamış: "Bana dokunmak istediğini biliyordum. Ama bil ki sen her gece bana dikenlerinle dokunuyordun. Senin ışığın da en az benim kadar güzel." O günden sonra Miko her gece aya baktığında kendini güçlü hissetmiş. Çünkü anlamış ki bazen hayallerimiz bize uzak görünür ama aslında her gece kalbimize dokunurlar.